Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Masumiyet dizisinin başrol oyuncusu İlayda Alişan'ın yepyeni e, karelerini sizlerle paylaşıyorum. Ve herkes İlayda Alisan kaç yaşında, doğum yeri, Instagram'ı ve Masumiyet kanalında e, nasıl bir yer aldığını sor-, e, öğreniyorlardı. Ve, e, İlayda Alisan bin dokuz yüz doksan altı doğumlu, İstanbul'da doğdu ve, e, yirmi altı Haziran, e, onun doğum günü ve yirmi beş yaşında. İlayda Alişan'dan çok güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ve Masumiyet dizisi Gold Film imzalı, e, yönetmenliği Ömür Altay'ın yaptığı, senaryosunu Sırnay Yanık'ın kaleme aldığı dram türündeki Türk yapımı televizyon dizisinin başrol oyuncusu, e, Hülya Avşar, Mehmet Aslantuğ, Deniz Çakır, İlayda Alisan, Serkay Tüncü, Deniz Işın yer almaktadır arkadaşlar. Sizler için yepyeni karelerini bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.